Sayın seyirciler, fıkra deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor? Tabii ki ilk olarak Karadenizliler ve Karadeniz fıkraları gelir. Alanya Karadenizliler Derneği bünyesinde hizmet veren Karadeniz Sofrası Fıkra Gecesi düzenledi. Gecede ise Karadeniz fıkraları davetlileri kırdı geçirdi. Alanya Karadenizliler Derneği Hizmet Binası bünyesinde hizmet veren Karadeniz Sofrası Fıkra Gecesi düzenledi. Düzenlenen gece Karadeniz'de olan Alanya Cumhuriyet Başsavcısı Yener Yavuz, Karadenizler Derneği Başkanı Mehmet Balıkçı, Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Paşaoğlu ve dernek üyeleri katıldı. Gecede Karadeniz insanının fıkralara yansıyan zekice davranış ve sözleri davetleri kırdı geçirdi. İlk fıkra ise Karadeniz Sofrası işletmecisi Halil Donmaz anlattı.
Çok yoğun bir yolculuktan sonra İstanbul'dan, Bodrum'dan İstanbul'a geçtim. İstanbul'da sabah dört otobüsüne bineceğim, Bursa'ya geçeceğim. Çok da acil işlerim var. Saat dörtteki otobüse yetiştim, yetişemedim. Biraz bir sıkıntılar oldu. Daha sonra otobüse biner binmez, daha otobüs otogardan hareket etmeden ben kafayı vurdum uyudum. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Biraz sonra gözümü açtım. Her bir taraf tamamıyla arabalarla dolu. Bizim otobüs hareket etmiyor. Bizim otobüsün şoförü yok. Önünde birkaç kişi var, onlar uyuyorlar. Herhalde dedim çok büyük bir kaza oldu, bekliyoruz. Bir daha vurdum kafayı yattım. Belli bir zaman sonra tekrar uyandım. Hala aynı yerde duruyoruz. Bu sefer önümdeki uyuyan arkadaşa hafif böyle dürterek, rahatsız etmeden dedim ki arkadaş ne oldu dedim ya, büyük bir kaza mı var? Adamcağız şöyle omuzunu çevirdi, bana bir döndü. Yani ne düşündüyse artık aklında, feribottayız kardeşim dedi.
Bana uşağım
Alanya Karadenizler Derneği Başkanı Mehmet Balıkçı da bir Karadeniz fıkrası anlattı.
bu sefer hemen sinirlendi de bakıyor yine ortalıkta kimse yok. Üçüncü defa Temel Dursun'a bir tokat atıyor. Dursun yere düşüyor. Bir anda panikle kalkıyor. Kim vurdu bana dedi. Ne bileyim dedi, bu kadar kalabalığın içinden biri vurdu sağa ama dedi. Kim vurdu görmedim. Şimdi bu
Düzenlenen fıkra gecesiyle ilgili bilgi veren Karadeniz Sofrası işletmecisi Halil Donmaz, etkinliğin her on beş günde bir düzenleneceğini söyledi.
Fikir e, genelde bizim toplandığımız toplantılarda, yaptığımız söyleşilerde genelde olan şeyler. Ama biz bunu biraz genişletmeyi düşündük. E, aslında fikrin ana teması bir iş adamı arkadaşımı Karadeniz'e gezmeye götürdüğüm zaman bana dedi ki ya niye yayla turizmiyle uğraşıyorsunuz? Ya bu işi gülme turizmini yapsanız her taraf gülme malzemesi. Dolayısıyla bizim yöremizde mizahla anıldığı için böyle bir gece yapalım dedik. Bu gece ilk gecemiz.